Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Cuphead oynuyoruz. Başlayalım. Evet, oyunumuza girelim. Şöyle geçelim hemen. Evet, oyuna başlıyoruz. Aha. Çarpı zıpla diyor. Çarpı üçgen. Tamam. Aşağı çarpı. Kare vur diyor. R bir kare diyor. Nişan al diyor. Tamam. Bu ne? Çarpı çarpı, tamam. Perileyelim. O. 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 Bunları yaptıkça mı oluyor? Evet. Şöyle hemen gidelim. Evet, burada coin var, aldık. Evet, hemen gidelim. Şöyle ah, elma var bir tane. Konuşalım. Ha, üç altın verdi. Tamam, e, dükkan var. Dükkan. Girebiliyor muyuz? Evet, girelim. Welcome diyor. Ne alsam? Bunu alacağım. Tamam. Her sıktığımda boss'a gidecek diyor. Evet, tamam. Üçgenle takabiliyormuşuz.
Tamamdır. Taktık hemen. Ha, tamam. Hemen. Aha. Bu ne? Patates çıktı. Tamam. Silah değiştirmeyi söyledi. Allah. Allah öl. Öl bakayım. Öl. Öldüreceğiz. Öldüreceğiz. Öldük. Çok zor arkadaşlar. Değiştir. Hoppa. Ölsene. Tamam, öldüreceğiz. Odaklanalım. Tamam, öl bakayım. Tamam. Tamam. Öldü. Bitti mi? Aa. Soğan geldi. Al bakayım. Al bakayım. Ağlıyor bu. Damla geliyor. Ölsene. Allah. Tamam. Tamam, öldü. Ya, havuç geldi. Şöyle şöyle. Tamam, sık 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 sık. Kaç kaç kaç. Allah. Havuç yolluyor ya bu. Tamam, şöyle. Allah. Şöyle etrafından sağ sol sağ sol yapacağız. Tamam. Evet, bu kadar. Yes, sonunda sonunda sonunda.
Oh, sonunda be. Evet arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum.